Öf, sanki yanmış bir şey gibi kokuyor ya. Tavuğu da tartarak verdiler. Şöyle. Şu çubuklarla bunu yiyebilir miyim ya? Tutup. Şöyle. Nasıl tutuyorlar abi bunu böyle ya? Ya tahta çubuklarla falan. Tavuk sert. Nasıl pişirmişler bunu bilmiyorum. Bizim aşina olduğumuz etler gibi değil. Kıkırdak gibi ya. Yani ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Yani.